Merhaba arkadaşlar. Portföy takip programında bedelli bedelsiz sermaye artışlarını eklediğimde ortalamaların FIFO, LIFO ya da ağırlıklı ortalama başa baş fiyatlarının güncellenmesi amacıyla yeni fiyat çarpanı oluşturdum. Yapmayı hedeflediğim olay şu: çoketopla gibi çoketçarp tarzı bir formül. Tabi böyle bir formül ne Excel'de ne Google Sheet'te yok. Bunu hem Excel için hem Google Sheet için uygulanabilir olarak nasıl bir şey yapılır çoketçarp şeklinde onu göstereceğim. Ve vseççarp işlemini yaparsam eğer bu şekilde aşağıya sürüklediğimde bu kısımdaki hücreleri aynı değeri veriyor. Hatta şu kısımda sabitlemeyi de kaldırayım, aynı değeri de vermez. Evet arkadaşlar, böyle bir olayda ne var ne yok her şeyi çarpıyor. Ben istiyorum ki burada sadece Sanko'nun yeni fiyat işlem çarpanlarını çarpsın. Sadece hisse senedinin. Tabi burada kriterleri çoklu kritere göre çarpma işlemi de yapılabilir. Ben sadece sembole göre bir filtreleme yapacağım ve bu şekilde başlayacağım. Eşittir dedim. Filtre. Filtrelemek istediğim aralık neresi? Şuradan en başa kadar gittim. Tablonun bulunduğu kısımda. D beşten itibaren yapsın. Koşulda sembol kısmında bu hisse senedi olanlar. Şu kısmı sabitleyeyim. Başka bir koşul eklemek istersek buradan devam edebiliyoruz. Ama bu kadarı benim için yeterli. Filtre fonksiyonunu yapmış oldum. Boyutlarla alakalı bir şey. D beş deyince bu şekilde bir hata verdi. Şöyle yapayım. Burada aradığım veri neresi? En son. Şu kısım. Yeni fiyat çarpanının olduğu yer. Bu da tabloda kırk üçüncü sütuna, yani seçim yaptığım aralıkta şuraya bir dersem, iki dersem bu şekilde kırk üçüncü sütunun değerlerini çarpacağım. Şöyle göstermiş olayım. Şimdi geliyorum. İndis formülünü kullanıyorum. Filtreyi indis formülünün içine aldım. Bu nasıl kullanılıyordu arkadaşlar? Şu kısımda soru işaretine tıkladığımızda başvuru. Başvuru kısmı ne? Filtre kısmı. Satır. Burası sıfır. Sütun olarak önce bir yaptığımda sadece bu birinci sütun geldi. üç yapsam sadece üçüncü sütundaki veriler gelecek. Bana kırk üçüncü sütun lazım. kırk üç yaptım ve aradığım sayı değerleri geldi. Şu kısımda olması gereken değerler buraya geldi. Bunu da çarpımın içine aldığımızda Sanko'nun değerlerini vermiş oluyor. Bu formülü tabi şu yukarısı içinde yaptım ben. Görüldüğü gibi çok iyi çarp yapmış oldum. Unutursam burada dursun. Formül bu. Kendim şu anda yapmaya çalıştığım olay şu. Bedelli bedelsiz sermaye artışlarından dolayı fiyatlar güncelleniyor ama ortalamalar güncellenmiyordu. Bunun önüne geçmek için bu şekilde bir çoketçarpa ihtiyaç duydum. Ve vseççarp ihtiyacımı karşılamadı. Çünkü sürükle bırakla her satırın karşısında bu değerlerin yazmasını istiyorum. Bu da böyle kaynak olarak dursun. Lazım olacak bana. Yarın bir gün unutursam buradan faydalanırım. Buradaki Excel videoları herkesten önce kendime not niteliğinde arkadaşlar. Belki de ihtiyacı olan biri olur diyerek de bunları liste dışı ya da gizli yapmayıp Herkese açık olarak yayınlıyorum.